İki üniversitemizde toplam öğrenci sayımız 82 bin. Bu öğrencilerin yarıdan biraz fazlası, %53 civarı Bursa ikametgahlı Bursalı çocuklarımız. %46-47 civarında da şehir dışından gelen öğrencilerimiz. Bunun yanında da iki üniversitede 7 bin küsürde misafir öğrencimiz var. Biz yabancı öğrenci demiyoruz. Aslında gönülleri de, kalpleri de, duaları da bizlerle beraber olan misafir öğrencilerimiz var. İki rektörümüz de, hocalarımız da sağ olsunlar, onların huzuru ve rahatı için özel bir gayret içerisindeler. Yine toplamda devlet yurdu ve vakıf yurdu olmak üzere 18 bin civarında yurt kapasitemiz var Bursa olarak. Bunun yanında farklı evler var. Sene başında Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sıkıntı yaşayan öğrencimiz varsa lütfen bize müracaat etsin. Hiçbir sıkıntı yaşamadan biz kendisine yardımcı olacağız dedik. 250 civarında çocuğumuzu yurtlarım, vakıflarımıza kendi misafirhanelerimize yerleştirdik. Başta Takav misafirhanesi olmak üzere. Daha sonra ayrılıp gidenler oldu. Farklı evlere, yurtlara yerleşenler oldu ama Allah'a şükürler olsun birileri feveranlar ettiler, kıyametleri kopardılar yurtla alakalı eksik var diye ama şükürler olsun Bursa'da bu işin bir suhuletle halledilmesi noktasında gerek çok kıymetli derneklerimizin, İlahiyat Derneği Başkanımız da burada, gerekse de diğer vakıf ve derneklerin özel gayretleriyle de hiçbir sıkıntı olmadan bu problem çözüldü. Kıymetli başkanım, evlerde kalan öğrencilere %50 su ücretini ücretsiz olarak uyguluyoruz. İki üniversitemizde de sabah çorba çeşmelerimiz var. Bursa Büyükşehir Belediye'miz ücretsiz olarak sıcak çorbalarını ekmeğiyle beraber onlara sabahları takdim ediyor. Aynı sıralardan geçtiğimiz için genelde sabah kahvaltıları ihmal ediliyor ama biz sıcak çorbayla sabah kahvaltısına başlıyoruz. Nihayetinde bu hepsi birbirinden pırıl pırıl kardeşlerimizi hangi ülkeden olursa olsun, ister Afrika kıtasından, ister Asya kıtasından, ister Avrupa kıtasından, hangi coğrafyadan gelirse gelsin bizim gönül coğrafyamızdır kabul edip bir Allah'ın misafiri olarak görüyoruz ve Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da valiliğimizde, diğer kurum ve kuruluşlarımızda özel bir hassasiyetle onlara sahip çıkmaya, onları Bursa'da ağırlamaya çalışıyoruz. 15-29 yaş aralığında olan çocuklarımız için de Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kulübü uygulamamız var. İşte 4 GB internetinden tutun da diğer farklı alışveriş mekanlarında indirimlere varana kadar. Bir de ben tabii arzu ediyorum. Burada da bir kez daha kardeşlerimizin huzurunda söylüyorum.
Bursa hepimize fazla fazla yeter. Bursa Osmanlı'yı kuran şehir, Osmanlı'nın ilk başkenti ve altı padişahı, onlarca evliyayı bağrında barındıran şehir Bursa. O yüzden de istiyorum ki kardeşlerimiz Bursa'mızı gezsinler, görsünler. Gençlik Bursa'da Yollarda projemiz var biliyorsunuz. Çarşamba günleri şehir içindeki önemli mekanlar, cumartesi günleri de Selçuklu mimarisinin önemli örneklerinin olduğu yine bir açık hava müzesi konumundaki İznik'imizi gezdiriyoruz. Dolayısıyla da ben başkanım şunu ifade etmek istiyorum. Gençlik kulüplerimiz var bizim. Çok faal kulüpler bunlar. O kardeşlerimize hangi konuda olursa olsun yardımcı olmaya, destek vermeye, katkı vermeye özel bir hassasiyet gösteriyoruz. Hasılı kardeşlerimizin tabii ki anne ve babalarının yanındaki sıcaklığı biz onlara veremeyiz. Bu mümkün değil. Arzu ederim ki anne ve babaların yanındaki gibi olsun ama her halükarda ilim tahsili için gurbet şarttır. Sizler de gurbete geldiniz. Türkiye'ye geldiniz. Türkiye'nin en güzel şehrine geldiniz. Bursa'ya geldiniz. Burada olmak sizin için ciddi bir ayrıcalık. Belki bir miktar gurbetin burukluğu ve hüznü içinizde olacak ama inşallah okullarınız bittiğinde eminim ki Bursa gibi bir şehirde bulunmanın, Bursa gibi bir şehirde yaşamanın keyfiyle, heyecanıyla, tecrübesiyle gittiğiniz ülkelerde birer Türkiye dostu olarak, Bursa dostu olarak, Bursa'nın gönül elçisi olarak da hizmetlere devam edeceksiniz. Bugün de gerçekten yaptığı görevlerle bizlere gurur veren, onur veren çok değerli büyüğümüzü, ağabeyimizi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı ağırlıyoruz. Aslında ana misafirimiz, baş konuğumuz o. Sözleri ona terk etmek lazım ama ben arzu ettim ki Bursa'da durum nedir, altyapı nedir Sayın Başkanım, onunla alakalı bilgi vereyim. Bu kardeşlerimizin eğitimi noktasında destek veren, katkı veren Sayın Valim, milletvekillerim, çok kıymetli iki rektörüm, değerli hocalarım, kıymetli TÖMER yöneticileri, hasılı kimler varsa yürekten teşekkür ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın diyorum. Meclis Başkanımıza da Bursa'ya tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Üniversite okumak için kendi evlerinizden, hanelerinizden, memleketinizden ayrılıp buralara geldiniz. Başkanımız güzel söyledi. Biz yabancı öğrenci olarak geçiyor yazılarda, kayıtlarda ama bunlar misafir öğrenci kabul ediyoruz biz. Türkiye kendi gönül coğrafyasının, önceki hepimizin büyük devletinin o geniş coğrafyasında yaşayan bütün farklı renkten, dilden, Farklı ırk kökeninden olan bütün insanların ana vatanıdır Türkiye. Bu bakımdan misafir demek bile aslında fazla. Türkiye hepimizin. Bursa'da 7000'in üzerinde bu şekilde misafir öğrencimiz varmış. Bu önemli bir sayı. Şüphesiz bu öğrenciler kendi ülkelerinden belli bir başarı düzeyinin, yetenek düzeyinin üstünde seçilerek buraya gelmiş öğrenciler. Biz bundan da ayrıca büyük memnuniyet duyuyoruz. Hangi iş olursa olsun o işi en iyi yapan siz olmalısınız. Böyle bir iddianız olmalıdır. Tek tek bunu hepinizin yapabileceğine inanıyorum. Başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.